Hiç düşündünüz mü? Neden bazı kadın ya da erkek davranışları bizi tehlikeli derecede bağımlı hale getiriyor? Yani karşımızdaki insan sıradan biri olabilir. Fiziksel olarak en etkileyici kişi olmayabilir. Ama bir şekilde aklımızdan çıkmıyor, gece gündüz onu düşünüyoruz. Peki neden? Toplum bize hep aynı masalı anlattı. Daha güzel ol, daha güçlü ol, daha başarılı ol, daha uyumlu ol. Kadınlara denildi ki, nazik ol ama fazla değil. Verici ol ama abartma. Erkeklere ise duygularını sakla, güçlü görün, asla zayıflık gösterme. Ve biz bu kurallara inandık. Ama gerçek şu, bütün bunlar yetmez. Çünkü mesele dışarıdan görünen değil, içeride işleyen görünmez bir mekanizma. Louise Hay der ki, gerçek bağ kalpten kalbe kurulur, akıldan akıla değil. İşte tam da bu yüzden bazı davranışlar ruhumuzda iz bırakıyor. Çünkü onlar sadece bir hareket değil, zihnimizde bir psikolojik kod tetikliyor. Düşünün, bir mesaj geliyor. Çok kısa, belki sadece tek bir cümle. Ama kalbiniz hızlanıyor, aklınız bölünüyor ya da biri size bakıyor. O bakışta sıradan hiçbir şey yok ama içinizden bir şey kopuyor. Bu bilincin değil, bilinçaltının verdiği tepki. İşte bağımlılığın başladığı anda burası. Şimdi kendinize sorun. Hayatınızda hiç öyle biri oldu mu? Ne yaparsa yapsın ondan kopamadınız. Belki size iyi gelmiyordu. Belki aklınız bunun doğru olmadığını söylüyordu. Ama kalbiniz, beyniniz, hatta bedeniniz sürekli onu istiyordu. İşte bu çelişki aslında beynimizin nasıl çalıştığının bir sonucu. Nörobilim bize şunu söylüyor. Beynin ödül sistemi sürpriz ve belirsizlikle harekete geçer. Bir şey tahmin edilemez olduğunda dopamin patlaması yaşanır. Yani bağımlılık yapan davranış her zaman en iyi, en güzel ya da en doğru olan değildir. Aksine çoğu zaman en çelişkili, en kafa karıştırıcı olandır. Ve bu noktada insan kendi kendine sormaya başlar. Neden ben böyleyim? Bu sorunun cevabını birlikte keşfedeceğiz. Çünkü mesele sadece onların ne yaptığı değil, bizim içimizde neyi uyandırdıkları. Ve eğer bunu anlarsanız, hayatınızda bağımlılık değil, bilinçli seçimler yapabileceksiniz. Bir düşünün, telefonunuz elinizde. Ekrana defalarca bakıyorsunuz. Saatler geçmiş, hatta günler geçmiş ama hala o mesaj gelmemiş. Son konuşmada her şey yolunda gibiydi. Gülmüştünüz. Samimiyet vardı. Belki göz göze geldiğinizde kalbiniz hızla atmıştı. Ama şimdi sessizlik. Ekranda mavi tik var, okunmuş. Ama cevap yok. İçinizde bir boşluk büyüyor.
Bu sadece kadınların yaşadığı bir durum değil, erkekler de aynı döngünün içinde. Bir kadın bütün kalbiyle mesaj atar, bekler, karşılık alamaz. Bir erkek cesaretini toplayıp adım atar, sonra sessizlikle karşılaşır. Sonuç aynı, ben nerede yanlış yaptım? Bu soru zihnimizi kemirir. Belki fazla verdim, fazla ilgili oldum, fazla kolay ulaştım, belki de yeterince iyi değilim. Kadınlar sık sık fazla iyi olduklarını düşünür. Erkekler ise yeterince güçlü olmadıklarını. Ama özünde ikisi de aynı acıyı paylaşır. Değersiz hissetmek. Louise Hay şöyle der. Kendini yeterli görmediğinde hayat da sana yetersizlik getirir. İşte bu yüzden karşı tarafın sessizliği sadece bir mesaj eksikliği değildir. İçimizdeki bütün o eski yaraları açar. Çocukluğumuzdan beri taşıdığımız reddedilme korkusu, sevilmeme kaygısı yeniden canlanır. Birçok kişi bu anlarda kendi değerini unutuyor. Bir mesaj gelmedi diye bütün kimliğini sorguluyor. Demek ki ben önemli değilim. Demek ki ben sevilmeye layık değilim. Oysa gerçek böyle değil. Sorun sizde değil, size öğretilen yanlış senaryoda. Düşünün, birini elde etmek için sürekli daha çok veriyorsunuz. Daha çok mesaj, daha çok fedakarlık, daha çok evet. Ama tam tersine karşınızdaki uzaklaşıyor. Siz yaklaştıkça o kaçıyor. Ve bir süre sonra kendinizi tamamen tüketmiş buluyorsunuz. Bu döngü öyle tanıdık ki beklemek, umut etmek, sonra hayal kırıklığına uğramak. Kadın ya da erkek fark etmez, herkes bu acıyı en az bir kez yaşamıştır. Telefon ekranına bakarken kalbinizin sıkıştığını, kendinize neden ben yetmiyorum diye sorduğunuzu. İşte bu an psikolojik bağımlılığın başladığı en zayıf noktadır. Bize çocukluktan beri aynı masal anlatıldı. Eğer yeterince iyi olursan herkes seni sever. Eğer daha güzel, daha nazik, daha fedakar olursan mutlaka değer görürsün. Peki gerçekten öyle mi oldu? Hayır. Çünkü gerçek şu: fazla iyi olmak, fazla uyumlu olmak, fazla vermek çekiciliği öldürüyor. Louise Hay'in sözlerini hatırlayın. Kendini küçülttüğünde başkalarının seni görme biçimi de küçülür. Yani siz ne kadar çok uygun olmaya çalışırsanız karşınızdaki o kadar az değer verir. Çelişkili ama doğru. Çünkü insan zihni kolay ulaşılana değer biçmez. Psikolojide buna alışma etkisi deniyor.
Bir şey ne kadar çok görünürse, ne kadar çok tekrar ederse beyin onu sıradanlaştırır. Tıpkı her gün yanından geçtiğiniz manzara gibi. İlk günlerde hayranlık duyarsınız ama zamanla bakmazsınız bile. İlişkilerde de aynısı olur. Sürekli veren, sürekli orada olan, sürekli hazır olan biri farkında olmadan görünmez hale gelir. Şimdi sana soruyorum. Sen de hiç daha çok verdikçe daha az değer gördüğünü fark ettin mi? Yorumlarda yaz. Çünkü emin ol, yalnız değilsin. Kadın da olsan, erkek de olsan bu döngü hepimizin hayatına dokunmuştur. Bir düşünün. Bir kadın partnerine her zaman müsait, her zaman hazır. En güzel sözleri söylüyor, en tatlı mesajları atıyor. Ama bir süre sonra partneri uzaklaşıyor ya da bir erkek partnerine her şeyi veriyor, bütün zamanını onun etrafında döndürüyor. Ve ne oluyor? Partneri daha az arıyor, daha az merak ediyor. Çünkü gizem, merak, kıtlık yok oluyor. İşte mit burada kırılıyor. Daha çok vermek daha çok değer getirmez. Aksine çoğu zaman tam tersi olur. İnsan ulaşmakta zorlandığı şeyi daha çok ister. Bu biyolojimizin bir parçası. Beynin ödül sistemi çaba gerektiren şeyleri değerli olarak kodlar. Yani mesele senin yeterince iyi olmaman değil. Mesele sana öğretilen yanlış formül. Sen zaten yeterlisin. Sorun yanlış yolda çabalaman. Şimdi her şeyin merkezine geliyoruz. Çünkü bu noktada sadece sorunları konuşmak yetmez. Bize yepyeni bir gözlük, farklı bir kavram lazım. Louise Hay'in dediği gibi, içindeki gücü fark ettiğinde dış dünyanın sana bakışı da değişir. İşte bu yüzden bugün sana yepyeni bir kavram sunuyorum. Psikolojik çekim kodu. Bu kavram erkeklerin ya da kadınların tehlikeli derecede bağımlı hale gelmesini açıklayan görünmez mekanizma. Bir davranışın neden sıradan kalmadığını, neden zihinde yankılandığını ve neden kalpten silinmediğini anlamamızı sağlıyor. Psikolojik çekim kodu aslında beynimizin ve ruhumuzun ortak dilidir. Joe Dispenza'nın teorilerine göre beyin her deneyimi sadece bilgi olarak değil, aynı zamanda enerji olarak da kaydeder. Beklenmedik bir şey yaşandığında beynimiz dopamin salgılar. Ama eğer bu deneyim duygusal yoğunluk taşıyorsa o zaman kalıcı bir iz bırakır. Louise Hay ise aynı hakikati kendi kelimeleriyle şöyle söyler. Kalbinle hissettiğin her şey yaşamının gerçeği olur. Yani sadece hareket değil, o hareketin yaydığı enerji bağımlılığı yaratır. Bir örnek düşünün. Bir kadın ya da erkek her zamanki gibi değil, farklı bir şekilde davranıyor.
Sizi biraz bekletiyor, sonra beklenmedik bir ilgi gösteriyor ya da tam tersi, çok güçlü görünürken bir anda kırılganlığını paylaşıyor. Bu çelişki beynin ödül sistemini harekete geçiriyor. İşte psikolojik çekim kodunun en güçlü silahı bu. Öngörülemezlik ve duygusal yoğunluğun birleşimi. Ama burada kritik nokta şu. Bu kod bilinçli kullanılmazsa insanlar yanlış ilişkilerde kaybolabilir. Çünkü bağımlılık yaratan şey her zaman sağlıklı değildir. Louise Hay'in yaklaşımı bu yüzden çok değerlidir. O şöyle der: kendini sevmeden başkasını sevemezsin. Eğer bu kodu kendi öz saygınızı güçlendirerek kullanırsanız hem çekici olur hem de sağlıklı bağlar kurarsınız. Psikolojik çekim kodu üç temel unsurdan oluşur. Enerjini sahiplenmek, başkasının ilgisine bağımlı olmadan kendi ışığını yaymak. Öngörülemezlik, küçük sürprizler, beklenmedik jestler ya da duygularla merakı canlı tutmak. Duygusal yoğunluk, yüzeysel değil, derin hislerle bağ kurmak. Ama bu bağı önce kendinle başlatmak. İşte bu yüzden bazı davranışlar tehlikeli derecede bağımlılık yapıyor. Çünkü sadece görünen değil, görünmeyen enerji kodlarını taşıyor ve bu kodları bilmek, onları bilinçli yönetebilmek, işte gerçek farkı yaratan şey bu. Şimdi düşün, sen kendi hayatında bu kodu nasıl deneyimledin? Bir davranış seni neden bu kadar etkiledi? Yorumlarda paylaş, çünkü bu soruların cevabı sadece senin değil, binlerce kişinin hikayesine ışık tutacak. Psikolojik çekim kodunu daha iyi anlamak için beynimizin nasıl işlediğini kavramamız gerekiyor. Nörobilim diyor ki, insan beyni her yeni deneyimi iki katman halinde kaydeder. Birincisi mantık düzeyinde, yani ne oldu bilgisi. İkincisi ise duygusal düzeyde, yani nasıl hissettirdi kaydı. İşte bağımlılık yaratan davranışlar bu ikinci düzeye doğrudan işleyen davranışlardır. Bir örnek düşünelim. Diyelim ki bir insan size sürekli aynı mesajı atıyor. Nasılsın? Başta hoşunuza gidebilir. Çünkü ilgi gördüğünüzü hissedersiniz. Ama bir süre sonra bu sıradanlaşır, beyniniz dopamin salgılamayı bırakır. Şimdi başka birini hayal edin. Günlerce sessiz kaldıktan sonra aniden çok özel bir şey yazıyor. Dün seni düşündüm, gözümün önünden gitmedin. İşte o an beyninizde dopamin fışkırır. Çünkü hem beklenmedik hem de duygusal yoğunluğu yüksek. Louise Hay'in söylediği gibi sevgi en güçlü şifa enerjisidir. Onu samimi hislerle verdiğinde evrenin kapılarını açarsın.
Burada önemli olan sadece davranışın kendisi değil, arkasındaki enerji. Bir söz eğer içten söylenmişse karşımızdaki kişinin ruhuna işler. Ama sırf söylemek için söylendiğinde hiçbir iz bırakmaz. Bunu günlük hayatta da görürüz. Mesela bir şarkı düşünün. Sözleri basit olabilir. Ama içinde his varsa milyonlarca insana dokunur. Öte yandan teknik olarak kusursuz ama ruhsuz bir şarkı birkaç hafta içinde unutulur. İlişkilerde de aynı kural geçerli. Davranışların arkasındaki his, onları bağımlılık yapan veya sıradan kılan şeydir. Psikolojide öğrenilmiş beklenti diye bir kavram vardır. Eğer her şey öngörülebilir hale gelirse beynimiz uyarılmayı keser. Ama küçük sürprizler, belirsizlikler, farklı tonlar, işte bunlar bizi tetikte tutar. Bu yüzden bazı insanlar aklımızda takılı kalır. Çünkü onların davranışları beynimizin hem mantık katmanına hem de duygu katmanına aynı anda işler. Şimdi bir metaforla düşünelim. Bir tablo hayal edin. Basit bir poster duvarınızı süsleyebilir ama birkaç gün sonra gözünüz ona alışır. Ama orijinal bir tablo, içinde sanatçının ruhunu taşıyan bir eser, yıllar boyunca her baktığınızda yeni bir şey hissettirir. İşte psikolojik çekim kodu böyle çalışır. İnsanların zihninde poster değil, sanat eseri olursunuz. Bu noktada kritik soru şu: sen kendi davranışlarınla karşındaki insanın beyninde hangi izlenimi bırakıyorsun? Onun gözünde tekrar eden sıradan bir alışkanlık mısın? Yoksa merak uyandıran bir tablo gibi unutulmaz mısın? Şimdiye kadar bağımlılık yaratan davranışların nasıl çalıştığını, beynin ödül sisteminin nasıl tepki verdiğini ve duygusal yoğunluğun neden bu kadar güçlü olduğunu gördük. Ama en önemli nokta hala önümüzde duruyor. Louise Hay'in dediği gibi, kendine ihtiyaç duymayı bıraktığında bütün dünya sana ihtiyaç duyar. Bu cümle bütün oyunun anahtarıdır. Çünkü çoğu insanın yaptığı en büyük hata şu: karşısındaki insanı hayatının merkezine koymak. Onu kaybetme korkusu bütün davranışlarını belirliyor. Bir mesaj gelmediğinde panik, bir bakış eksik olduğunda endişe ve işte o an çekim gücü kayboluyor. Çünkü ihtiyaç bağımlılığı doğurur. Bağımsızlık ise karşı konulmazlığı. Psikolojik araştırmalar gösteriyor ki insanlar kendi içinde güçlü, kendi hayatı dolu olan kişilere daha çok bağlanıyor.
Çünkü o kişi bir boşluğu doldurmak için değil, zaten dolu olduğu için ışık saçıyor. İşte sen kendini bu noktaya getirdiğinde, karşındaki kişi seni kaybetmekten korkar hale geliyor. Bu, gerçek dönüşümün başlangıcıdır. Louise Hay bunu şöyle anlatır: kendini sevdiğinde başkalarının seni nasıl gördüğü de değişir. Yani mesele başkasını ikna etmek değil. Mesele kendini yeniden tanımlamak. Sen kendini bir lüks olarak gördüğünde dünya da seni öyle görmeye başlar. Bunu hayatına uyguladığında ne olur? Öncelikle ihtiyaç duymadığın için enerjin özgürleşir. Telefon ekranına zincirlenmezsin, mesaj beklemezsin, kendini sorgulamazsın. Bunun yerine kendi hayatını dolu dolu yaşarsın. Ve tam da bu yüzden insanlar sana çekilir. Çünkü en güçlü çekim gücü özgürlüğün ve özsaygının enerjisidir. Şimdi kendine şu soruyu sor. Sen gerçekten özgür olduğunda, yani kimseye ihtiyaç duymadan kendini güçlü hissettiğinde nasıl bir insan olursun? Yorumlarda paylaş. Çünkü bu sorunun cevabı sadece seni değil, başkalarını da dönüştürecek. Ve unutma, işte en değerli sır. Ona ihtiyaç duymayı bıraktığında kesinlikle karşı konulmaz olacaksın. Bu sadece ilişkiler için değil, hayatın tüm alanları için geçerli. İşte bu yüzden öğrendiğim bu gerçeği derinleştirmek için hemen üstüne tıkla. Çünkü devamı senin ellerinde. Bütün bu yolculuğun sonunda hatırlaman gereken tek şey var. Sen hiçbir zaman sıradan bir seçenek olmadın. Sana öyle hissettiren anılar, insanlar, sessizlikler, hepsi bir illüzyondan ibaretti. Louise Hay'in dediği gibi, kendini olduğun gibi kabul ettiğinde yaşam sana en yüksek hediyelerini sunar. Hayat sana başkalarının onayını almak için verilmedi. Sen bir başkasının arada sırada düşündüğü biri değilsin. Sen kendi ışığıyla var olan, kendi değerini taşıyan birisin. Ve bunu fark ettiğinde dünyanın seni görme biçimi de değişir. Çünkü değerini bilen insan başkalarının gözünde de değerli olur. Düşün, kaç kere kendini küçülttün? Kaç kere yeterince iyi değilim dedin? Kaç kere bir mesaj gelmedi diye kimliğini sorguladın? Ama şimdi gözlerini kapat ve hayal et. Eğer her defasında kendi gücüne sarılsaydın, hayatın nasıl olurdu? Daha özgüvenli, daha huzurlu, daha çekici. İşte bu gerçek senin içinde hala duruyor. Louise Hay bu noktada şöyle der. Sevgiye açıldığında bütün evren sana açılır. Yani mesele başkasının seni seçmesi değil.
Asıl mesele senin kendini seçmen. Çünkü sen kendini seçtiğinde başkaları seni kaybetmekten korkar hale gelir. Bir tabloyu hatırla. Onlarca kopyası olan ucuz bir poster mi olmak istersin? Yoksa galerinin ortasında tek başına duran eşsiz bir eser mi? İşte sen de kendi hayatında bu seçimi yapabilirsin. Sen sıradan bir kopya değilsin. Sen eşsiz bir orijinalsın. Ve işte finalin en güçlü cümlesi, sen bir seçenek değilsin, sen bir lüksün. Bunu kalbine yaz. Çünkü bu yalnızca ilişkilerde değil, yaşamın tüm alanlarında geçerli. İşin, dostlukların, hayallerin, hepsi senin kendine verdiğin değerle şekillenecek. Eğer kendini lüks gibi görürsen, dünya da seni öyle görecek.